Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizi dünyanın çatısına, rüzgarların sessizce uğuldadığı, gökyüzünün yeryüzüne en çok yaklaştığı bir yere götüreceğim. Himalayaların kalbinde yükselen bu dev yalnızca bir dağ değil, insanlık tarihinin en büyük sınavlarından biri. Bu Everest'in hikayesi. Everest, 8848 metre yüksekliğiyle yeryüzünün en yüksek noktası. Nepal ve Tibet sınırında bulutların çok ötesinde durur. Yüzyıllardır yerli halk, özellikle Şerpalar bu dağı kutsal kabul eder. Onlara göre zirve tanrıların evidir. Modern dünyada ise Everest artık bir kutsal mekandan çok daha fazlası, bir hedef, bir hayal, bir zafer simgesi. Ancak bu zirveye giden yol sıradan bir yol değildir. Burası yaşamla ölümün birbirine karıştığı, her adımın kaderi belirlediği bir yer. Everest yalnızca gücü değil, insanın ruhunu da sınar. Tırmanışlar genellikle Nepal tarafındaki ana kamptan başlar. 5300 metre yükseklikteki bu kamp Everest'in kapısıdır. Buraya ulaşmak bile günlerce yürüyüş, ince hava ve zorlu şartlar demektir. Nefes almak ağırlaşır. Kalp normalden çok daha hızlı çarpar. Vücut oksijenin azaldığını fark eder ve macera tam anlamıyla burada başlar. İnsan burada ilk kez zirve kelimesinin ne anlama geldiğini hisseder. Çünkü Everest daha ilk adımda bile gücünü hissettirir. Ana kamptan sonra dünyanın en tehlikeli geçitlerinden biri olan Khumbu Buzulu bekler. Dev buz blokları arasında ilerleyen dağcılar gıcırtılarla hareket eden bir buz denizinde yürür. Her an yer değiştiren buz kuleleri, derin yarıklar, titreyen ince merdivenler. Bu, geçitte bir adımın doğrusu hayat, bir adımın yanlışı ölüm demektir. Rüzgar keskin bir bıçak gibi yüzü deler. Buzun sesi insanın içinde yankılanır. Bu geçidi aşanlar Everest'in gerçek yüzüyle ilk kez burada karşılaşır. İlerledikçe kamp yükseklikleri artar. Hava daha ince, rüzgar daha keskin hale gelir. Üçüncü kamp civarında sıcaklık -30 dereceye kadar düşer. Uyku artık neredeyse imkansızdır. Vücut alarmdadır. Çünkü bu yükseklik insan için tasarlanmış bir yer değildir. Zihnin en küçük zayıflığı burada büyük bir tehlikeye dönüşebilir. Uyursan donabilirsin. Oksijen tüpün biterse bir daha nefes alamayabilirsin. Everest kimseye merhamet göstermez. Ve 8000 metreye gelindiğinde ölüm bölgesi başlar. Bu noktanın üstünde zamanın her saniyesi beden için yıkıcıdır. Oksijen seviyesi deniz seviyesinin üçte birine kadar iner. Beyin fonksiyonları bulanır, kaslar titrer, nefes almak sanki bıçak saplanıyormuş gibi acı verir. Uyursan bir daha uyanamayabilirsin. Bu yüzden burası geri dönüşün ya da sonsuz sessizliğin sınırıdır.
Zirve tırmanışı genellikle gece başlar. Çünkü sabahın ilk saatlerinde rüzgar biraz daha hafif olur. Karanlıkta sadece baş lambalarının titrek ışığında yürüyen dağcılar, her adım bir savaş, her nefes bir mücadele ve sonunda ufukta dünyanın çatısı belirir. Everest'in zirvesi. Zirveye ulaşmak bir insanın hayatındaki en büyük an olabilir. İnsan burada sadece dağın tepesine değil, kendi sınırlarının ötesine de ulaşmıştır. O an gökyüzü sanki elinin uzanacağı kadar yakındır. Ama unutmamak gerekir ki asıl tehlike dönüş yolundadır. Çünkü beden tükenmiştir, oksijen tüpleri azalmıştır ve hava her an değişebilir. Everest yüzlerce kişiyi tam da bu noktada dönüş yolunda almıştır. Dağcıların önemli bir kısmı zirveden dönerken hayatını kaybeder. Yorgunluk, oksijen eksikliği, fırtına, bu üçlü Everest'in en ölümcül gerçeğidir. Bugüne kadar Everest'te yüzlerce insan hayatını kaybetti. Çoğunun bedeni hala orada, buzulların arasında, geri getirilemeyecek kadar yüksekte, sessiz bir mezarlık gibi hala bazı tırmanıcılar yıllar önce ölenlerin bedenlerini geçerek zirveye çıkar. Onlar dağın sessiz tanıklarıdır. Zirve yolunda bir ceset gördüğünüzde artık geri dönüş yoktur. Çünkü bu dağın ciddiyetinin kanıtıdır. Ve tehlike yalnızca doğadan gelmez. Kalabalıklardan da gelir. Her yıl özellikle Mayıs ayında hava koşullarının uygun olduğu kısa bir zaman diliminde yüzlerce insan aynı anda zirveye tırmanmaya çalışır. Dar geçitlerde kilometrelerce kuyruk oluşur. Bu kuyruklarda saatlerce beklemek, ölüm bölgesinde oksijen tüplerinin tükenmesi anlamına gelir. Bu da çoğu zaman ölümle sonuçlanır. Everest bekleyenleri affetmez. Yakın zamanda yaşanan şiddetli bir kar fırtınasında çok sayıda kişinin kaybolduğu bildirildi. Resmi sayılar belirsiz olsa da kurtarma ekipleri günlerce arama yaptı. Everest'in sisli yamaçları kaybolan insanları saklamada çok ustadır. Burada birini bulmak, iğneyi karda aramak gibidir. Bazıları kurtarılır ama bazıları bir daha geri dönmez. Bu dağ bir kez sarıldığında bırakmayabilir. Everest'in hikayesi aynı zamanda büyük başarıların da hikayesidir. 1924'te George Mallory ve Andrew Irvine zirveye ulaşmaya çalışırken kayboldular. Mallory'nin bedeni onlarca yıl sonra bulundu ama zirveye ulaşıp ulaşmadıkları hala bilinmiyor. 1953'te Edmund Hillary ve Tenzing Norgay zirveye ulaşan ilk insanlar oldular. O gün Everest tarihe geçti. O günden sonra bu dağ bir efsane haline geldi. Ama bu başarılar bir bedel karşılığında geldi. Everest artık bir dağ değil, dev bir turizm endüstrisine dönüştü. Tırmanış izinleri on binlerce dolara satılıyor. Yüzlerce insan fiziksel ve teknik hazırlığı olmadan bu dağa tırmanmaya çalışıyor. Ve bu durum trajedileri beraberinde getiriyor. Ayrıca Everest büyük bir çevre krizinin ortasında. Her yıl geride tonlarca çöp, boş oksijen tüpleri, kıyafetler ve ekipmanlar bırakılıyor.
İklim değişikliği nedeniyle buzullar eriyor. Eskiden kar altında kalan cesetler ve atıklar gün yüzüne çıkıyor. Everest'in sessizliği artık insan kalabalığının izleriyle kirleniyor. Bu, dağın asaletine gölge düşüren bir gerçek. Bu dağda kahramanlık hikayeleri kadar vicdan sınavları da yaşanır. Bazı dağcılar yardım isteyen birini görse bile geri dönemez. Çünkü o yükseklikte birine yardım etmek, kendi hayatını da tehlikeye atmak demektir. Bu yüzden Everest yalnızca fiziksel değil, ahlaki bir sınavdır da. Birçok insan zirveye ulaşırken bir başkasını geride bırakmanın ağırlığıyla yaşar. Ve bütün bu hikayelerin arasında Şerpalar vardır. Onlar bu dağın gerçek kahramanlarıdır. Yüzyıllardır Everest'in eteklerinde yaşarlar. İnce havaya çocukluktan beri alışkındırlar. Tırmanışlarda malzeme taşır, yolları açar, ipleri kurarlar. Zirveye ulaşan birçok insan bunu Şerpaların desteğiyle başarır. Ancak adları çoğu zaman unutulur. Oysa Everest'te en çok hayatını kaybedenler de yine Şerpalardır. Everest milyonlarca yıl önce iki kıtanın çarpışmasıyla doğdu. Hindistan levhası Asya'ya çarptığında Himalayalar yükseldi. Bugün Everest'in zirvesinde deniz kabukları bulunmasının nedeni de budur. Ve bu yükseliş hala devam ediyor. Everest her yıl birkaç milimetre daha büyüyor. Bu büyüme sessiz ama kaçınılmaz. Tıpkı dağın kendisi gibi. Everest yalnızca bedensel bir sınav değil, aynı zamanda zihinsel bir mücadeledir. Bu kadar yüksek irtifada insan yalnız kalır. Sessizliğin içinde kendi nefesinin sesini duyarsın. Rüzgar yoldaşın olur. Her adım bir karar demektir. Devam edersen zirveye ulaşabilirsin ama geri dönmezsen Everest seni sonsuza kadar yanında tutabilir. İşte bu yüzden bu dağa tırmanan herkesin hikayesi kişiseldir. Kimi kahraman olur, kimi kaybolur ama herkes kendi izini bırakır. Ve rüzgarlar esmeye devam eder. Bulutlar zirveyi sarar. Buzullar sessizce çatırdar. Everest ne zaferi kutlar, ne kayıplara ağlar. O yalnızca orada durur. Sonsuz bir sessizlik içinde yeni adımları bekler. Everest bir dağdan çok daha fazlası. Kimileri için bir hayal, kimileri için bir mezar ama herkes için bir ders. Doğa asla küçümsenmemesi gereken bir güçtür. Bugün bu hikayenin sonuna geldik ama Everest orada sessizce durmaya devam ediyor. Eğer bu tür hikayeleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.